Evet, şu anda Atça'da
Arif Baba'nın yerindeyiz.
Arif Baba babalık yapmış, güzel yer yapmış. <laughs>
Atça orası.
Gerçekten çok güzel bir yer. Aileyle gelinebilecek. Göl kenarı.
Gel canım ya. El salla anne. Bay bay. Hop hop. Bay bay yap anne.
Fatma Hüma, nereye geldin sen? Hav hav mı var kızım burada? Neler var başka? Vavak'ta var mı?
Tam Fatma Hüma'nın sevdiği yer.
Aşkım sakın elini sıkı tut bak.
Tutuyorum.
Çit yok kenarlarda.
Evet arkadaşlar. Yani iki çocukla gezilebiliyormuş hafta sonları. Her ne kadar zor olsa da. Bak canım timsah. Şaka şaka.
Eşim benimle dalga geçmeyi çok seviyor, uğraşmayı. Kurbağa sesleri geliyor.
Oğlan da elini yiye yiye bitiremedi.
<laughs> Evet, göl olduğu için birazcık kirli ve <laughs>
Pis. Pis. Aslında ottan çöpten o. Kirden değil. Öyle görünüyor. Nasıl manzara?
harika. Fatma Hüma.